2024 yılının ilk gününden selamun aleyküm. Bugün Demir Kapı Tüneli'ndeyiz. İç Anadolu'yu Akdeniz'e en kısa mesafeden bağlayan ve 4 dakikada iklim değiştiren Demir Kapı Tüneli, bakım ve onarım çalışmaları sebebiyle bir tüpü araç trafiğine kapatılmıştı. Konya-Antalya istikameti tüp henüz kapalı olmakla birlikte bakım ve onarım çalışmaları devam etmektedir. Antalya Konya istikametindeki tüp tamamen trafiğe açıktır. Sosyal medya mecralarında yayılan demir kapı tüneli trafiğe tamamen kapatıldı algılarına itibar etmeyelim. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah'a emanet olun.